Merhaba arkadaşlar, Yusuf Yamer Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Ömer'e şaka yapacağız arkadaşlar. Şaka demişim. Arkadaşlar Ömer benim okul arkadaşım. Şimdi ona şaka yapacağız. Diyeceğiz ki işte sen ne kadar haysiyetsizsin birisin. Senin kadar kötü bir insan, pislik bir insan görmedim diyeceksin. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, zaten sesli mesaj kullanmışız. Şimdi onu arayalım. Alo Ömer, nasılsın?
İyiyim Aço. Sen nasılsın?
Biraz bağır, sesin gelmiyor.
Sen nasılsın?
İyiyim Aço ya, ben de işte. <coughs> Aço, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle Aço.
Aço sen ne kadar pislik bir insanmışsın ya.
Ne diyorsun oğlum sen? Kafan mı güzel senin? Abi ne saçmalıyorsun?
Ya senin kadar hassiyetsiz birisi görmedim ben.
Ya ne yaptım oğlum ben sana, ne yaptım? Allah Allah, niye öyle diyorsun ki şimdi?
Lan
Canım sıkıyor zaten.
lan oğlum, sen arkamda konuşan sen değil misin mal?
Abi ben senin arkandan ne konuşmuşum ya? Abi sen ne saçmalıyorsun ki şimdi? Mal mısın sen? Manyak mısın?
Oğlum bak. <laughs> Geçen de zaten şey yapmışsın, hastayım hasta hasta beni şey yapmışsın. Arkamdan laf atma lan.
Ya abi ne arkamdan? Oğlum sen saçmalıyorsun, manyak mısın ya? Abi ne diyorsun sen ya?
Oğlum arkamdan konuşan sensin, bıçaklayan sensin, bir de hala bağırıyorsun ya.
Abi kim söyledi? Ben senin arkandan ayrıca ne konuşmuşum yani? Ne saçmalıyorsun?
Oğlum bir sürü küfür etmişsin ya.
Abi hayır, öyle bir şey yok oğlum. Sen abi kafan mı güzel oruç oruç ya?
Abi bak arkamdan konuşup duruyorsun gerçekten. Ya sen ne kadar hassasiyetsin. Gel sen tanıdığın lanet olsun ya. Seni tanıdığım güne ya.
Ya manyak mısın oğlum sen? Ne yapmışım ben ya?
<laughs> Ya Allah'ını ya, böyle bir şey olmaz ya.
Abi git Allah aşkına, ne yaptığını söyle sana kim dedi? Senin arkandan ben abi ayrıca ne söylemişim yani?
Ya bıçaklamışsın işte.
Abi ne demişim?
Ya bıçakladın işte beni ya.
Ne? Abi ne yapmışım ben arkandan ya?
Ya Ömer, sana bir şey söyleyeceğim.
He abi söyle.
Abi biz telefon şakası yapıyorduk da.
Abi ya niye böyle yap? Ya oğlum ya ne yapıyorsun sen? Manyak mısın ya?
Ya Ömer.
Allah'ım yarabbim.
Alo.
Ya abi sen niye böyle yapıyorsun?
Ya. Evet arkadaşlar, kapattı şu an. <laughs> Acayip sinirlendi, siz de gördünüz. Evet arkadaşlar, benim elimden bu kadar geldi. Zar zor telefon tuttum. Kusura bakmayın eğer bir hata varsa. Evet. Ne diyor lan? Şimdi değil. Evet arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve istediğiniz bir video varsa kesinlikle ama kesinlikle aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. <laughs> Bayağı bir sinirlendi. Bakalım başka bir şey diyecek mi? Bakalım buluştuğumuzda falan bahsedecek mi? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.